Herkese merhaba. Gerçekten de süper bir video ile yeniden sizlerleyiz. Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde neler olacak? Tunç yürüyebilecek mi? Cevher'in kaçışından sonra nasıl olaylar zinciri başlayacak? Cevher ile ekip arasındaki gerilim nereye doğru gidecek? Ali ekibe geri dönebilecek mi? Ali ve Pınar kavuşacak mı? Arka Sokaklar dizimize kimlerin katılacağı, kimlerin ayrılacağı, dizimizin sezon sonunda final yapıp yapmayacağı, hepsi ve daha fazlası videomuzda sizleri bekliyor. Videoya geçmeden önce Arka Sokaklar dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyen herkes videomuzu beğensin. Bakalım dizimizin yıllardır süren bu nefes kesen yolculuğunun devam etmesini kimler, gerçekten kimler destekliyor? Geçtiğimiz analiz videolarımızda anlattığımız her şey bir bir gerçekleşti ve Cevher yine kaçmayı başardı. Daha önce de söylediğimiz gibi Cevher'in bu bölümlerde ölmeyeceğini, dizinin ilerleyen bölümlerinde önemli bir rol üstlenmeye devam edeceğini belirtmiştik. Nitekim öyle de oldu. Cevher'i kaçıran Balaban çetesi onu kurtardı ve kaçmasına yardım etti. Böylece yeni bölümlerde Cevher'in yapacakları bir kez daha diziye damga vuracak. Hatırlarsanız söylemiştik. Cevher yedi yüz otuzuncu bölüme kadar ölmeyecek, ölümü ise tahmin ettiğiniz gibi Ali'nin ellerinden olacak. Mesut onu öldürmeyecek. Cevher'in hikayesi Ali ile olan hesaplaşması üzerinden şekillenecek ve ikilinin arasında beklenmedik, sarsıcı olaylar yaşanacak. Son bölümde çok acı bir olay yaşanmıştı. Tunç vurulmuştu. Hastaneye kaldırıldıktan sonra durumunun ciddi olduğu, sakat kalabileceği açıklanmıştı. Birkaç bölüm boyunca Tunç bu sakatlığın etkisini ağır şekilde yaşayacak. Ancak ilerleyen bölümlerde tedavi süreci başlayacak ve yavaş yavaş eskisi gibi yürüyebilecek hale gelecek. Yine de bu süreçte Tunç'un iç dünyasında büyük bir fırtına kopacak. Her fırsatta Mesut'u suçlayacak. Onun yüzünden bu hale düştüğünü söyleyecek. Baba oğul arasında yaşanacak olaylar izleyicilerin içini burkacak, gözleri dolduracak. Ama unutmayın, Tunç sonunda eski sağlığına kavuşacak, ayağa kalkacak, toparlanacak, yeniden güçlü duracak. Arka Sokaklar'ın yeni bölümlerinde güzel anlar da olacak, zor anlar da. En çok Ali ve Cevher ekseninde büyük gelişmeler yaşanacak. Bu ikili sık sık karşı karşıya gelecek. Cevher, Ali'yi ele geçirmek için elinden geleni yapacak ve onun üzerinden ekibe büyük zararlar vermeye çalışacak. Ama Ali, her zamanki gibi yaptığı hamlelerle diziye damga vuracak, tamamen iyileştikten sonra ekibe geri dönecek ve o efsane günlerine yeniden ulaşacak. Cevher'in yapacağı kötülükler hem Ali'yi, hem Pınar'ı, hem de tüm ekibi zor durumda bırakacak. Ali'nin yaşadığının ortaya çıkmasıyla birlikte başlayan süreç seyirci arasında büyük merak uyandırmıştı. Ali ilk zamanlarda psikolojik ve fiziksel olarak kötü durumdaydı.
Ama son bölümlerde toparlanmaya başlamıştı. Şimdi herkesin aklındaki en büyük soru şu. Ali ve Pınar yeniden kavuşacak mı? Evet. İlerleyen bölümlerde Ali ve Pınar yeniden kavuşacak. Hem de bu kavuşma bir evlilikle taçlanacak. Yılbaşı tatilinden önce Pınar ve Yağız boşanacak. Aralarındaki tüm bağ bitecek. Bu ayrılığın ardından Ali ve Pınar arasındaki yakınlaşma yavaş yavaş yeniden başlayacak. Büyük ihtimalle Ali ekibe döndükten sonra Pınar ile yeniden evlenecek. Yılbaşı tatilinin bitmesiyle birlikte Pınar ve Ali'nin düğünü gerçekleşecek. Bu düğünle birlikte Ali hem duygusal olarak tamamen toparlanacak hem de görünüş olarak eski haline dönecek. Yağız konusu ise tamamen kapanacak. Arka Sokaklar'ın yeni bölümlerinde Cevher'le ilgili bomba olaylar yaşanacak. Ali'nin ekibe yardım etmesiyle birlikte Cevher tuzağa düşecek. İzleyiciler acaba Cevher ölecek mi diye merak edecekler. Ama daha önce söylediğimiz gibi yedi yüz otuzuncu bölüme kadar ölmesi mümkün değil. Yeni bölümde Mesut onu öldürmeyecek, Cevher yine bir yolunu bularak kaçacak. Cevher'in işini bitirecek kişi kesinlikle Ali olacak. Bu kaçınılmaz. Yeni bölümlerde Ali ile ilgili güzel gelişmeler yaşanmaya devam edecek. Ali eski gücüne kavuşacak. Son bölümde suçsuz olduğu ortaya çıkmıştı. Rıza Baba'nın da adımlarıyla birlikte Ali yavaş yavaş ekibe geri dönecek. Onun geri dönmesiyle birlikte ekip içinde yeniden büyük hareketlilik yaşanacak. Diziye yeni katılan oyuncular olacak, diziden ayrılanlar da. Cevher'in kurduğu Cevherler Çetesi önce tamamen çökertilecek. Ardından Cevher'in hikayesi sona erecek. Ali'nin diziye dönüşünün ardından seyirciler Murat ve Tekin'in de geri dönmesini çok istemişti. Sosyal medyada bu konuda yüzlerce paylaşım yapıldı ama üzücü haber geldi. Murat karakterine hayat veren Uğur Pektaş, Kuruluş Orhan dizisiyle anlaştı. Dizide Abdurrahman karakterini canlandıracak. Bu da Murat'ın Arka Sokaklara kesinlikle geri dönmeyeceği anlamına geliyor. Tekin konusunda da benzer bir